Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kendi kullandığım makyaj ürünlerimi göstereceğim. Ne kullanıyorsunuz diye çok sorular soruyorsunuz. Instagram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Ama öncelikle bu ayın yeni çıkan iki tane ürününden bahsedeceğim. Birisi siyah noktalar için ve beyaz noktalar için olan temizleme aparatı. Şöyle göstereyim. Şöyle bir ucu var. Burası beyaz noktalar için olan. Şöyle gösterirsem daha net belki çıkacak. Bir de böyle siyah noktalar için olan ucu var. Bu şekilde. Bunu nasıl kullanıyoruz? Öncelikle yüzümüzü bir buhar banyosu yaptırıyoruz yüzümüze. Sonrasında böyle bastıra bastıra siyah noktalarımızı, beyaz noktalarımızı çıkarıyoruz. Burası böyle siyah nokta ucu daha iri siyah noktalarınız için. Burası da beyaz noktalar için. Ve bir de ihtiyaç dahilinde aldım bunları. Hepsini almadım. Birkaç tane ürün var. Yeni çıkan yaklaşık 7-8 taneye yakın. Bu kokuyu çok beğendim. Çok tam bir parfüm. Yani öyle söyleyebilirim. Kolonya ile alakası yok uzaktan yakından. Kolonya deyince insanın aklına limon kolonyası, tütün kolonyası falan geliyor ama bu parfüm gerçek parfüm diyorum. Kolonya gerçekten tam bir parfüm kıvamında. Çok harika bir koku. Ben bunu her yerde kullanıyorum. Yani kolonya dışında ütü suyuma koyuyorum, süpürgeme koyuyorum, dolapların içine sıkıyorum. Bir fıs fıs şişesine koyarak oda parfümü yapıyorum. Banyomda böyle içerisinde hani tütsü çubukları vardır. Şişe. Onlara döküyorum. O şekilde bir oda kokusu, banyo kokusu oluyor. Viledamın suyuna döküyorum. Gerçekten çok amaçlı bu ürün. Çok güzel kokusu var. O sebepten bu kolonyayı herkese tavsiye ediyorum. Gelelim makyaj çantamıza. Ben bunu açmadan önce size önemli bir şeyden bahsedeceğim. Makyaj yapmak evet çok kolay gibi görünüyor ama yaptığınız makyaj güzel olsun istiyorsanız özellikle fondöten öncesinde cildinizi mutlaka temizlemeniz lazım. Yoksa fondöteniniz pütür pütür bir görüntü alır. Böyle Ben bu üçünü getirdim. Genelde kullandığım bir seri bu. Önce yüzümü yüz yıkama jeliyle yıkıyorum. Sonra tonikliyorum ve iyice nemlendiriyorum. Sonrasında eğer güneşe çıkacaksam güneş kremi kullanıyorum. Güneşe çıkmayacaksam, eğer gece makyajı yapıyorsam bunu kullanmamıza gerek yok. Bu üçünü kullanmazsanız doğru bir makyaj yapmamış olursunuz yani. O açıdan yüz yıkama jeli, toniği ve kremi nemlendiricisi çok önemli. Pütür pütür bir görüntü cildinizde olmasını istemiyorsanız, pürüzsüz bir yapı istiyorsanız mutlaka cildinizi temizleyin. Temizledikten sonra başlayın makyaja. Şimdi gelelim benim makyaj malzemelerime. Böyle bir süngerim var. Makyaj, özellikle fondöten kullanırken gerçekten bu çok etkili, çok güzel yapıyor. Her tarafa eşit bir şekilde dağıtıyor ve böyle pütür pütür görüntüyü bu da alıyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir ürün. Mutlaka böyle bir süngeriniz olsun fondöten kullanmak için. Fondöten fırçası çok sevemedim. Daha böyle çizgi çizgi bırakıyor yüzde. O açıdan tavsiye etmiyorum. Ve fondötenin altına kullanacağım böyle bir makyaj bazı var. Sizin cildiniz yağlıysa bunu değil de diğerini, gri olanı, primer'ı öneririm. Bu strobe, yani pırıltılı, ışıltılı. Şöyle hemen gösterelim. Hem nemlendirici hem de pırıltı, böyle pembemsi bir alt zemin oluşturuyoruz. Gözenekleri dolduruyoruz. Altta pürüzsüz bir yapı oluşuyor. Hem de biraz pırıltı, ışıltı, hafif bir parlaklık veriyor cilde bu şekilde. Sonrasında benim kullandığım fondöten bu. Ben diğer fondötenleri tercih etmiyorum. Cildim sivilceye yatkın bir cilt. O açıdan çay ağacı BB kremini kullanıyorum. Çay ağacı içerisinde çay ağacı yağı bulunduğu için bu BB kremin hem sivilcelerimi kurutuyor, hem sivilce yapmıyor, hem de çok güzel bir kapatıcılığı var. Bana yeterli geliyor ama sizin çok fazla güneş lekeleriniz, sivilce lekeleriniz varsa, daha yoğun bir kapatıcılık istiyorsanız eğer VFX fondöteni tavsiye ederim. O çok güzel bir fondöten. Şöyle.
Yani çok yüksek bir kapatıcılığı yok bu fondötenin ama bu bana yeterli geliyor. Bakın alttaki strobe hala ışıltı veriyor. Bu şekilde fondötenim. Böyle bir üçlü yüz paletim var. Bu şekilde. Yine kontür paleti. Bunu çok kullanmıyorum. Aslında ben çok makyaj yapan birisi değilim. Çok nadir, yani özel günlerde, kınalarda, düğünlerde, gün belki artık günlerde kalmadı ama bu eski bir şeydi. Kalmış rimel. Bu far fırçası, arkası iki taraflı böyle far sürüyorsunuz. Böyle bir siyah kalem. Böyle yine çift taraflı bir allık ve far karıştırma fırçası var. Böyle bir far paletim var. Vice Brown. Şöyle birisi pırıltılı, ortadaki ikisi de mat. Şunu bir de kaş farı olarak kullanıyorum. Kendime ayrıyetten kaş farı almadım. Böyle bir kahve tonu tam da benim kaşlarımın rengine uygun olduğu için hem kaş farı yaptım hem de far bu şekilde. Böyle bir göz kalemim var. Çok memnunum bundan. Yeşil. Hafif pırıltılı ve akmayan bir yapıya sahip. Şöyle göstereyim. Suda akmıyor. Çok da hoş bir rengi var. Bu yine çok sevilen 08 mat serinin. Bunu geçelim. Böyle bir mat serinin yine ruju. Bu High Shine 01 numara olması lazım. Evet. Nude tonlarda üçü de. Bu dudak kalemi 222 olması lazım. Ya da 223. Şimdi bakarım numarasına. Evet, 223. Bu şekilde. Bakalım. Bu gözaltı kapatıcısı ve sivilceler işte kapatıcı olarak kullanabilirsiniz. Burada bir de şu ayrıntı var. Mutlaka cilt tonunuzdan bir açık ton alın. Göz altlarınız çünkü açık görünmeli.
Böyle bir eyeliner, dip liner diyeyim. Dip lock diye geçiyor. Ben Extreme kullanıyorum. Böyle fırçasını da göstereyim. Şöyle oval bir fırça yapısına sahip. Başka neyimiz varmış? Böyle bir kaş ve eyeliner fırçası. Ve rujlarım var. Bir de bu dudak nemlendiricim var. Mat rujlardan önce çok önemli dudaklarınızı nemlendirmeniz. Çünkü mat oldukları için dudaklarınız da kuruysa eğer pütür pütür bir görüntü oluşabiliyor. Bu da 14 numara mat ruj. Bunu da çok severek kullanıyorum ve çok sevilen 3 numara BB mat ruj. Benim makyaj çantam bu kadar. Aslında çok makyaj yapmayı seven birisi değilim. Çok fazla makyaj yapan birisi değilim. Fakat sizlere göstermek açısından bir iki tane ürün her ay mutlaka almaya çalıştım ve böyle bir makyaj çantam oluştu. İnşallah faydalı olmuşumdur. Hepsini severek kullanıyorum. Arada sırada boş zamanlarımda yapıyorum ya da bir düğüne giderken, bir güne ya da bir kınaya giderken, genellikle bir nişana giderken, böyle özel günler için sadece. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.